Bugün maalesef çok acı bir haber aldım. O yüzden alırım bir geçmiş olsunuzu. Amcaoğlum Bill Gates'in aşısını yaptırmış. Şu çipli olanlardan. Şu an maalesef kendisi Bill Gates'in kölesi. Sağda solda Apple ürünlerine saldırıyormuş. Aile olarak derin bir üzüntüdeyiz. Tabii tamamen kötü de değil. Nasıl bir çipse bir yandan modeme dönüşmüş. Eğer İnegöl'de onu görürseniz internete bağlanabilirsiniz. Şifresi bir iki üç. Aşı karşıtları hakkında ne düşünüyorsunuz? <laughs> Şimdi bile ne boş konuştun lan falan diye böyle yorumlar yapacaklar. Burada boş konuşan gerçekten ben miyim acaba? Bunu <laughs> sormak istiyorum. İnsanın D N A'sıyla oynayacak bir teknoloji var. Onu aşıyla insanlara <laughs> enjekte edeceklermiş ve bütün insanlığı bununla kıracaklarmış ya da köleleri yapacaklarmış. Bunu Facebook'ta Paint Terk bilgileriyle bize veren kişi anlatıyor. Uzmanlık alanı çünkü bu. Ve burada bunlarla dalga geçince boş konuşan insan ben oluyorum. Hayda. Türkiye'de komploya inanmak diğer ülkelerde de bu kadar yaygın mı? Genel olarak baktığımda Avrupa'da bu kadar çok fazla olmadığını görüyorum ama onlarda da var tabii ki. Ben nüfusu oranla konuşuyorum biraz da gördüklerim kadarıyla. Türkiye'de bunların oranı çok daha yüksek. Komplo teorilere keriz gibi atlıyorlar. Burada Bill Gates'i savunmam, dediğim gibi sponsorum falan değil. <laughs> Keşke şöyle olsa da. Aşı olun veya olmayın. Onun üzerine de konuşacağım da buradaki olay bu değil. Ben insanların bu kadar teorilere inanma olayını şuna bağlıyorum. Bizim insanımız araştırmak nedir bilmiyor. Önüne konulanı tüketmekle hayatını sürdürüyor. Haliyle saçma sapan teori gördüğünde bile mantık mekanizmasından bunu geçirmeden hemen kabul edebiliyor. Onun için Paint ile sunabileceğin her bilgi <laughs> doğru bilgidir. Ve ne kadar genişletirseniz bu ağı daha da doğrulaşıyor bunların gözünde. Ya bir araştır. D N A'ya kadar işleyecek bir robotu biz nasıl yapalım? Teknoloji daha o kadar gelişmedi. Tamam, senin o Facebook'ta gördüğün kişi bunu iddia ediyor da yok öyle bir şey. Yapılabilir mi? Tartışılır. Belki çok büyük yatırımlar yaparsın, böyle yüz milyarlarca dolarlık bir yatırım. Sonucunda oluşturabilirsin <laughs> ama bu kadar da ucuza mal olmaz. İkincisi, madem bu bilgiler bu kadar gizli, neden araştırma tekniklerinden bir haber ilkokul mezunları bile bunlara çok rahat ulaşabiliyor? Ya çevrede falan da görüyorsun, <laughs> özellikle aile WhatsApp grupları falan oluyor ya böyle sülalenin toplandığı. Orada görüyorsun, üzülüyorsun ya. Tek tek açıklamak zorunda kalıyorum. Ya geçen sağlıkçı bir arkadaş yazdı, bu şey doğru olabilir mi diyor. Ha olur. Bir diğer iddia da mesela kısırlaştırıyormuş. İnsanlığı yok etmek için böyle bir şey yapacaklarmış. Ya bu aşıları bütün dünya saat tutmayacak. Haydi hep birlikte on Aralık'ta saat onda bütün dünya aynı anda bu aşıları yapıyoruz demiyorlar zaten. Biri şimdi yapacak, öteki bundan belki de iki sene sonra yapacak. Aradaki etkiler çok rahat belli olabilir.
Yok beynimizi kontrol edeceklermiş. Hı hı. Ulan zaten senin beynini kontrol edebiliyorlar. Big Data diye bir olay var. Bunun için niye aşıya <laughs> başvursunlar? Big Data bilmeyenler için söyleyeyim, sosyal medyada geziyorsunuz ya. Bütün bilgileriniz zaten orada arşivleniyor. Sizin fikirlerinizi çok rahat değiştirebilirler zaten. Sizi saçma sapan şeylere de yöneltebilirler çok rahat bir şekilde. Neden bu kadar maliyetli bir yola girsinler? Tabii ki sizi kesmeyecek. Bazılarınıza göre böyle bir tarikat var. Masonlardır kesinlikle. Bak karanlık mahzenlerde şarap içip bakire kadın kurban edip şeytana tapıyorlar. Bunu da gördüm bu arada. <laughs> Şaka değil yani. İnanmıyor. Dünyada farklılık arıyor. Bunu geçtim uzaylılar yaptı diyor. Gerçekten mantık süzgeciniz bu kadar çalışmıyor mu? Ya biraz araştırın bazı şeyleri. Çok zor bir şey değil. Elinizin altında o kadar güzel bir alet var ki. Girin ona bir araştırın. Bazı şeyler mümkün olabilir mi? Bunlara bakın. Bakın biraz geç bahsediyorum. Büyük ihtimal bu sığırlar buraya kadar dinlemeyip bana hakaret edecekler. Aşıyı olmak isteyip istemeyeceğinizle tartışmıyorum ben. Şu vakitte aşı doğru mudur? Tartışılır. İşin doğrusu ben de çok güvenmiyorum şu an aşıya. Yan etkileri ne olabilir belli değil daha. Ama bu güvensizliğin arkasına saçma sapan <laughs> bilgileri sığdırırsanız insanlar der ki sen geri zekalısın, sen zaten hiçbir aşıyı olma, yapay seçilimle yok ol. Ha şunu diyebilirsiniz mesela, nasıl da bir yıl içinde aşı bulundu diye. Bu konunun açıklamasını birçok bilim platformu yaptı. Ortalama bir aşının, bu noktada yanlış biliyorsam düzeltebilir benden daha sıkı bilim takipçisi olan arkadaşlar. Ortalama bir aşının piyasaya sürülmesi beş yılı bulabiliyor. Ama ortada şöyle bir şey var. SARS virüsü daha yakın dönemde atlattığımız bir virüs. Zaten beklenilen bir virüs ayrıyeten. Ve bütün dünyayı birden kapsadığı için bütün ilaç markaları bu konuya odaklanmaya başladı. Gayet normaldir, bazı aşamaları geçmemiştir. Haliyle zaten güvenip güvenememe konusu buradan çıkıyor. Yan etkileri nelerdir bilemeyiz. <laughs> Belki birden hepimiz yeşile dönüşeceğiz. Fotosentez yapmaya başlayacağız ki çok daha mantıklı <laughs> olabilir şu dönemde. Burada Bill Gates iyi insandır lafını da ortaya atamam. Bana kalırsa belli bir servetin üstündeki insanlar fazla iyi insanlar değil. Özellikle milyar dolarlardan bahsediliyorsa çıkarları uğruna savaş bile çıkartabiliyorlar çok rahat. Elon Musk'ın bile bir olayı vardı. Bu pillerin ham maddelerinden biri lityumdu sanırım. Onu daha rahat tedarik edebilmek için bir ülkenin iç siyasetine karışabiliyor çok rahat. Ve bunu itiraf da edebiliyor. Hani en övülen kişiler bile böyle olabiliyor. Kastettiğim olay bu. Şu komplo teorisyenleri hakkında sizi şöyle açıklayayım. Bunlar kendileri gelir elde etsin diye bunları zaten ortaya atıyorlar. Bu sayede siz o adamı keşfediyorsunuz, tıklıyorsunuz, kitap çıkarttığında zengin ediyorsunuz. Bugün popüler bir komplo teorisyen bayağı bir zengin insan olabiliyor çok rahat. Dandik bir kitap çıkart, Dünyada on milyonlarca sat. Kitabın içeriği önemli değil. Her kitabın bir alıcısı çıkıyor illaki. Ki bu teorisyenlerin de birçoğu zaten yazdıkları şeylere kendileri de inanmıyorlar bu arada. Bak bazıları hatta şöyle oluyor. Twitter'da kurgu tweetler için atılmış bir tweet örneği vardı. Başladı önce sallamaya, sonra baktı girdik bir yola diyor. Sonra daha da sallamaya <laughs> başlıyor. Bunun gibi biraz da olay. Bu kadar ciddi bir şekilde abartılması bazı insanlar adına utanmamı sağladı. Özetlemek gerekirse araştırmayı öğrenin. Facebook'ta, internette gördüğünüz her bilgiye keriz gibi atlamayın. Yanlış bilgi doğru bilgiden çok çok daha hızlı yayılır. Bunun akademik deneyleri de mevcuttur. Onları da araştırabilirsiniz çok rahat. Ha şu iddialar üzerine durulabilir. İlaç firmaları hepsi olmasa da bazıları çok da melek değil. Sürekli denek arayışları içinde oldukları için ve gelişmiş ülkelerde de öyle kolay kolay denek bulamazsın. Düşünsene ağır bir tedavi yöntemi var. Deneyin hayatını alt üst edebilir. Bu konuda öyle kolay kolay denek bulamazsın. Bunun hakkında çok güzel belgeseller, filmler de var. Açıp izleyebilirsiniz. Ne yapıyor bunlar? Gidiyorlar Afrika ülkelerine, orada insanları zoraki denek haline getirebiliyorlar. Ya da iki ülke savaş halindeyse ve bu uzun yıllardır devam ediyorsa ülkelerden biriyle veya ikisiyle birlikte anlaşıp savaş esirleri üzerine veya savaş bölgesindeki insanlar üzerine deneyler yapabiliyorlar. Bunlar üzerine zaten kanıtlanmış belgeler de mevcut ve mantık dışı bir şey de değil. Ciddi ciddi böyle olaylar sık karşılaşabiliyor. Özellikle melek gibi <laughs> ülkeler tarafından, tırnak içinde tabii ki, insan değerinin görece daha az olduğu Afrika, Asya ülkelerinde bol bol bu tarz deneyler mevcut. Sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz nelerdir dostlar? Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.